Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Metasploit ile yine FTP protokolü üzerinde test işlemlerine devam ediyoruz. Bunun için de 4 farklı modülü kullanacağız arkadaşlar. İlk olarak Nmap ile FTP versiyon, yani FTP sunucunun versiyon bilgisini öğrenmek için FTP versiyon modülünü kullanıyoruz. Bunu Metasploit'i buradan açarak ulaşabilirsiniz veya MSF konsol yazarak da ulaşabilirsiniz. Benimki açık şu an. Use komutuyla ilgili modüle ulaşıyoruz arkadaşlar. Show Options seçeneğiyle de modül hakkındaki parametrelere ulaşıyoruz. Burada görüldüğü gibi yes olan yerler bizim doldurmamız gereken yerler. Boş olan yerleri biz dolduralım. Rhost bilgisi gerekiyor burada. Set rhost 192 168 8'e 15 run diyelim arkadaşlar. Ve görüldüğü gibi FTP banner bilgisi olarak arkadaşlar VS FTPD protokol yapısı ve sürüm bilgisine oradan ulaşabiliyoruz FTP versiyon bilgisiyle arkadaşlar.